AK Parti'nin mutsuzlarından bir başlayalım. Şimdi burada bu güzel bir araştırma ve güzel bir yazı. Benim dikkatimi çekti. Gazete Pencere var. Gazete Pencere'de Nuray Babacan var. Nuray Babacan AK Parti'nin mutsuzları diye yazmış. Yani AK Parti'de mutsuz olanlar. Ve bu mutsuz olanlar sandığa da dönüşebilir. Sandıkta olumsuz bir netice de yaşattırabilir tabii Erdoğan'ın AKP'sine, Cumhur İttifakı'na. Bir puan mı yaşatır, 10 puan mı yaşatır bilemem. Ama haksız da değil bu yazıyı yazan kişi. Mesela deprem bölgesinde kalan insanlar mutsuz diyor ve oradaki bir senedir diyor birçok yer yani hala daha mutsuzluğu devam ediyor. İnsanların birinci derecede insani ihtiyaçlarını bile erişememeleri, sağlık hizmetleri, altyapı hizmetlerinin tamamen giderilememesi, kendi ağzıyla itiraf etmesi Erdoğan'ın özellikle Hatay'da işte yerel yönetim ve merkezi yönetim birlikte yürümezse icraat gitmez veya yardım gelmez söylemi. Daha sonra toparlamaya çalışsa da laf ağızdan bir kere çıktı zaten. İşte bunların hepsi aslında deprem yani Malatya'da olsa veya Adıyaman işte AK Parti'ye biraz daha yakın olsa veya ne bileyim Kahramanmaraş AK Parti'ye kuvvetle yakın da olsa burada bir tezahürü olabilir. Olumsuz anlamda bir yansıması olabilir şeye, söyleyiver bana sandıktaki sonuçlara olmaz mı? Tabii ki olur. Yani depremzedeler işte bu şekilde bir mutsuzluk kaynağı ve bu mutsuz olan depremzedeler sandıkta acaba kendilerine, kendi görüşlerine daha yakın bir partiyi tercih edebilirler mi? Geçmişte o yörelerin kuvvetli partileri vardı. Partisi vardı. Özellikle muhafazakar sağ diyebileceğimiz Yeniden Refah. Bu bir gerçekti. AK Parti olmadan önce belki Saadet Partisi veya ne bileyim işte bu gibi partiler oralarda belki bir oy arttırımına gidebilirler. İki, emeklilerin memnuniyetsizliği, de aslında burada bir sorun olabilir. Çünkü emekliler aldıkları maaşlardan memnun değiller. En düşük maaş 10 bin lira. 10 bin liranın olduğu yerde de insanlar mutlu değil. Bunun yükseltilmesini istiyorlar. İşte zam yapıldı %49,25 SGK emeklisi, memur emeklisi de aynısını alıyor. Ama en düşük maaşın 10.000 TL olması insanları mutsuz ediyor. Çünkü insanlar ikinci işlerde çalışmak zorunda kalıyorlar. 10.000 TL'den bahsediyoruz. Dul ve yetim maaşı daha da düşük. 5.500 lira mı o civarda. Onlar daha da beter zaten. Anketleriniz genelde hepsi seçeneği de içermesi gereken şıklardan oluşuyor ama olsun, ben en çoğu görmek istiyorum. Onların hepsi olduğunu ben de biliyorum zaten ankette. Ama en çok hangisinin ne olduğunu tartmak istiyorum burada. Fatih Bey, doğru yaşamak kişiden kişiye değişmez mi demiş. Nermin Hanım yazmış bunu. Tabii ki. Yani kişinin doğruları hayatını yönlendiriyor. Doğru söylüyorsunuz.
Adamsın diyenler var. Doğruyu yanlış söyleyen tek sizsiniz demiş. Söyleyenler var. Söyleyenler var. Ben de onlardan biri olduğumu düşünüyorum. Emekliler işte durumu bu şekilde. Birazdan emekli ikramiyeleriyle ilgili zaten ekonomi haberlerine girdiğimizde de aman ayrılmayın, vereceğim. Emeklilerle ilgili bir sürpriz olabilir önümüzdeki günlerde ki yapacaklar diye de tahmin ediyorum. Ve geldik üçüncü mutsuz kesim, yeniden Refah Partisi. AK Parti'nin mutsuzları, AK Parti içerisinde mutsuz olanlar yeniden Refah'a gidiyorlarmış. Veya çözüm yolu olarak yeniden Refah'a gittikleri ifade ediliyor. Yeniden Refah Partisi, evet, görüş olarak çok ayrıyız onlardan. Yani ben onlarla dünya görüşüm çok uygunluğu değil. Ama yani objektif bir analiz yapmak gerekirse, hatta Ahmet yayından önce şey dedi, abi nedir ya senin dedi yeniden Refah sevgin falan. Yani sevmeme meselesi değil. Bir yorum yapıyoruz veya bir çıkarım yapmaya çalışıyoruz. Yeniden Refah'ın adımlarından, açıklamalardan, DEM'de yaptığımız gibi, Cumhuriyet Halk Partisi'nde yaptığımız gibi, MHP'de yaptığımız gibi veya AKP'de yaptığımız gibi güçlenerek geldiğini hissettiğim, gördüğüm demeyeyim ama hissettiğim bir yeniden Refah var. Yeniden Refah eğer ki bir anlaşma yapılamazsa önümüzdeki günlerde Cumhur İttifakı içerisinde Erdoğan'la Erbakan arasında, ki yarın açıklayacak bildiğim kadarıyla, yani şurada 24 saat falan kaldı ki anlaşılacağı yönünde de bir emare yok. Ama biliyorsunuz Erbakan geçtiğimiz 14 Mayıs'ın hemen öncesinde de yok olmaz mı olmaz mı olmaz dedi. Ondan sonra dönüldü ve 180 derece ardından Erbakan şeyle anlaştı. Erdoğan'la anlaştı. Stratejik bir adım attığını düşünüyorum orada. Yoksa Erdoğan sevgisi falan değil. Yani rahmetli Erbakan da zaten Erdoğan'la arası iyi değildi. Artık son zamanlarında karşılıklı atışmalar vardı. Yani Erdoğan biraz daha kendi seviyesini koruyordu. Neticede kendinden büyük ve kendisini siyasete sokmuş Necmettin Erbakan, Allah rahmet eylesin, daha böyle üsturuplu yaklaşıyordu. Yani Necmettin Bey de yani şimdi siyasetten yıllardır tanırız. Ağzını hiçbir zaman bozan bir insan olmadı. Nüktedan bir kişiydi. Allah rahmet eylesin bir kez daha. Geçmişin siyasetçileri böyleydi. Rahmetli Demirel de öyleydi. Ecevit sakin bir insandı Ecevit. Yani Allah rahmet eylesin. Birbirlerine hiç hakaret etmez. Ben yani böyle terbiyesizce, seviyesizce, bugünün siyasetçileri gibi belden aşağı, evet aynen bu şekilde birbirlerine hakaret ettiklerine ben tehdit de etmiyorlardı. Ben tanıklık etmedim ki 68 doğumluyum ben. 68, 78, 88, 88 yılında 1988'de 20 yaşındaydım. Yani o dönemleri hatırlayabiliyorum. Yani 88, 85 o yıllar, 80'li yıllar darbe dönemi, hatta şeydeydim ben. Onu da hatırlıyorum. Yani Nazilli'de anneannemin evindeydik. Tatil, yani 12 Eylül'de tatil zamanı filan da okullar henüz daha açılmış mıydı? Açılmamıştı ki bisiklete biniyordum hatta. Darbe olmuş. Jandarma beni yolda durdurmuştu. Ben de sordum ne oldu ya? Ya darbe oldu dedi. Ondan sonra eve gittim. Nazilli'deydim.
Ya işte böyle bir ortamdan şimdi böyle bir seviyesiz ortama geldik. Artık millet ağzına gelen her şeyi söylüyor. Bahçeli söylüyor, Erdoğan söylüyor. Onlar söylediği için ötekiler de onlara öyle cevap veriyor. Ama Erdoğan ve Bahçeli'nin gerçekten konuşurken kurdukları cümleler hiç hoş cümleler değil. Onlar aslında bunun ikisinden kaynaklandığını düşünüyorum. Yani bir adama siz terörist demedikten sonra adam size hakaret etmez. Bir adama siz ismiyle hitap etmedikten sonra, bir adama siz başka bir şey demedikten sonra neden etsin ki? Ama bakıyorsunuz Bahçeli işte ağzına gelen her şey. Ne? Evet. Kim dedi onu? Ha, Erdoğan demişti değil mi? Evet. Evet. Geçmişte diyorsun. Geçmişte. Erdoğan geçmişte Bahçeli ile ilgili konuşurken, Bahçeli konuşurken çocuklarınızı televizyon ekranından alın filan demiş. Zürriyetsiz dediler ya birbirlerine böyle. Çirkin çirkin laflar. Kendilerine ediyorlar. Kendilerine ettikleri şimdi iyiler tabii ki. Nasıl yüz yüze bakıyorlar ya? Erdoğan ve Bahçeli yüz yüze geldiğinde ya eskiden sen bana böyle demiştin ya ağam veya sen bana böyle demiştin paşam, reisim diyorlar mıdır acaba? Bence demiyorlar. Ha, ver bakayım onu. Ha. Ver bakayım. Ha. Ver ver ver. Bak Ahmet bulmuş onu.
Dün de bir kez daha bana, şahsıma, partime, hükümetime en ağır ifadelerle, en ağır kavramlarla, kelimelerle hakaretler yağdırdı. Bunların hiçbirini üzerime almadığımı, ciddiye de almadığımı burada bir kez daha ifade etmek istiyorum. Ancak eskaza televizyonlarda bu konuşmaları gören, dinleyen çocuklarımızın ruh sağlığı noktasında endişe taşıyorum. Aziz milletimizden, anne ve babalardan çocuklarını Sayın Bahçeli konuşurken televizyondan uzak tutmalarını hassasiyetle rica ediyorum.
Ya işte o da gülüyor böyle. O da gülüyor işte. <laughs> Çok işte. Ama gerçekten komik değil. Gerçekten komik değil. Şimdi ikisi aynı durumda. İkisi millete ağzına geleni söylüyor. Ağzına geleni söylüyor. O yüzden de çocuklarınızı televizyondan uzak tutun. Ben diyeyim. Tamam. Çocuklarınızı televizyondan lütfen uzak tutun. Ha, geldik devam edelim. YRP baş ağrıtacak gibi görünüyor. Herhalde anlaşamayacaklar gibi görünüyor. Ben Kağıthane'de son zamanlarda bir esnaf lokantası var. Oraya gidiyorum. Çok da güzel, temiz yapıyorlar. Sivaslı bir aile işletmesi. Oraya seçim koordinasyon merkezi de yeniden Refahların yakın. Onlar da öğle yemeğine falan geliyor ama dün işte ekranlarda söyledim. Şimdi burada da söyleyeceğim. Tekrar olacak. Sanki sözleşmiş gibi hep aynı saatlerde falan buluşuyoruz onlarla. İyi, iyi insanlar. Yani insan olarak hiçbirimizin bir problemi yok ki. Farklı görüşlerde tabii ki olabilir. Hiç sıkıntı değil.
Ondan sonra mesela şey dedi dün, otobüslere ayarlamış il teşkilatı Yeniden Refah ve yarın Ankara'ya gidiyorlar. Çünkü yarın Ankara, İstanbul ve İzmir açıklanacak Erbakan tarafından, Fatih Erbakan tarafından büyük bir coşku vardı. Hatta hissettiğim o, yani taban da istemiyor. AK Parti'nin AK Parti'ye vermek, Yeniden Refah'ın partisinin tabanı, mütedeyyin kesim Erdoğan ideolojisine veya Erdoğan yönetim tarzına vermek istemiyor. Her ne kadar dindarım diye çıksa da Erdoğan, her ne kadar işte her hafta Cuma'ya gitse de, her işte Kur'an tilaveti yapsa da, ne bileyim işte yaşantısı işte bir dindar yaşantısı gibi görünse de inanmıyorlar diye düşünüyorum. Yani işte yolsuzluk söylemleri, hırsızlık söylemleri, ne bileyim usulsüzlükler, adam kayırmalar, sistemsizlik vesaire dine zarar verdiğini düşünüyorlar bu gibi yöneticilerin. Yani dindarım diye görünen siyasetçilerin aslında ülkeyi çok yıprattığını bence öyle düşünüyorlar ve elleri kolay kolay bir daha Erdoğan'ın partisine nasıl gider bilemiyorum. Yani anlaşma olursa tabii ya gider ya da gitmez sandığa, ikisinden biri. Ama YRP tabanı o kadar sıcak bakmıyor Erdoğan'a, onu hissediyorum ben. Şimdi YRP bazı detaylar da ortaya çıktı. Doğan Aydal, profesör bu kişi, Yeniden Refah'ta o detayları açıkladı. Kocaeli ve Sakarya'yı istemişler. Kocaeli ve Sakarya'yı istemişler ki Yeniden Refah'ın iki önemli kalesi diyebiliriz. Kocaeli ve Sakarya ve onunla birlikte de 35 ilçe istenmiş AK Parti'den. Bunlar verilmemiş tabii ki. Ve ben size şunu söyleyeyim. Nerelerde çekişme olacak? Özellikle Yeniden Refah'la AK Parti arasında notlarımı çıkardım. Mesela Urfa, Sakarya, Konya, Maraş, Bitlis, Bingöl, Ankara'nın bazı ilçeleri. Mesela Akyurt. Akyurt'ta bildiğim kadarıyla bir AK Parti, evet, o şeye eski belediye başkanı zannedersem şeye geçti. Yeniden Refah'a geçti. Yani Akyurt da çok. Nerede Akyurt Ahmet? Uzak mı merkeze? Kuzey, ha. Havalimanının biraz daha uzağında diyor ve biz olmadan diyor 76 ilçeyi kazanamayacaklar diyor. Öyle de bir projeksiyon yapmışlar zannedersem ama bakın bu iller evet. Bu iller çok tartışmalı iller. Urfa, Sakarya, Konya, Maraş, Bitlis, Bingöl, Ankara, Kocaeli, Sakarya. Hele Sakarya'nın ilçelerinde gerçekten Yeniden Refah kuvvetlidir. Yani şimdi onları da çıkıyor. Akyazı, Hendek, Gelve, Karasu gibi, Kaynarca gibi ilçelerde Refah'ın, Yeniden Refah'ın bir ağırlığı vardır. Tabii bunu şimdi bunları biz söyleyebiliyoruz rahatlıkla. Ama önümüzdeki günlerde öyle kolay kolay ne olduğunu veya bu cümleleri kurmak kolay mıymış değil miymiş seçim bittikten sonra göreceğiz. Yani belki fos çıkacak Yeniden Refah. Hiçbir şey olmuyor. Belki gerçekten oyunu arttırarak çıkacak. Şimdi geldik.
Evet, bir önceki dönemin belediye başkanı AK Partili, onu aday gösterdiler. Evet, kimi aday? He, tamam. Gültekin Bey'i şimdiden YRP'den göstermişler değil mi? Bir önceki AK Partili. Evet, tamam. Şimdi geldik. Tabii şimdi bunlar AK Parti'nin mutsuzluğu, içindeki mutsuzlar veya mutsuz olanlar işte bir şekilde belki sandıkta tezahür edecek. Veya işte tereddüt duyanlar varsa sandığa giderken ya bu Erdoğan'a vereyim mi vermeyeyim, bu tek adam yönetimi mi, işte demokrasi gömleğini giydi, acaba bu gömleği çıkartır ülkede işte faşist bir düzen getirebilir mi veya işte tek adamlık olur mu?